Alkışlara yakalandık. Hadi biraz kuvvetlendirelim. Aslı Hanım'ı alkışlayalım birlikte Furkan Bey. Aslı Hanım karşılığını veriyor zaten size. Hoş gelmişler.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim efendim, eksik olmayın. Başlangıcı sizlerle birlikte yapacağız. Onun mutluluğu içerisindeyim. Furkan Bey nasıllar?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim efendim. Biraz önce de söyledim. Müsaade ederseniz kameralar kayıttayken de tekrar edeyim. Şimdiye kadar bize gönderilmiş olan en kibar, en zarif tanışma videosu sizin tarafınızdan çekildi. Hatta bir ara yarışmacı koordinatörümüz Sayın Seçil Hanım sizi tehdit etti diye düşündük yani, açıkça söyleyeyim. Galiba bir gün arayla mı gönderdiniz? Yani bir gün önce istiyormuştu videoyu size, bir gün sonra göndermişsiniz. Hocam niye bu kadar dert ettiniz ya? Bir sonraki bölüm katılırdınız, ne olacak?
Ee, Seçil Hanım beni aradığı zaman ben normal yürüyordum.
Hı hı. <laughs> Bir anda ayaklar birbirine karıştı.
Ee, şöyle akşam gönderebilir misiniz dedi.
Hı hı.
Ben de dedim ki tabii ki gönderirim. Orada bir gönderirim ifadesini de kullandığım için Seçil Hanım'ın da eminim mesul olduğu yerler vardır.
Sözünün arkasında olan, vallahi hocam
Ondan dolayı bir özrümü diledim Seçil Hanım'dan.
rica ederim, sözünün arkasında olan böyle insan pek bulunmuyor artık. Çok teşekkür ederiz size.
Rica ederim, ne demek.
Buraya gelmeniz bize verebileceğiniz en büyük hediye. Furkan Bey'e önden bir alkış rica ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Bir de kendinizi şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak bir tanıtın lütfen.
Tabii ismim Furkan Duman, yirmi üç yaşındayım. Ee, bundan önce bir kadın giyim mağazasına satış danışmanlığı yapıyordum. Ee, şu anda da mezun olduğum üniversiteden bir iş teklifi aldım. Kabul ettim. Ee, inşallah o işe başlayacağım ve devam edeceğim.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Bakın çok uğurluyuzdur bu konuda. Bu konuda e, böyle şey alçak gönüllülük gösteremeyeceğim. Ne zamanki kariyeri doğrultusunda bir değişikliğin içerisindedir yarışmacımız, hep çok hayırlı gelmişizdir. Sizin de hayırlı haberlerinizi sonrasında alacağım.
İnşallah.
Tamam. Bugünün şampiyonu olursunuz, hafta finaline kalırsınız. Zaten detaylı konuşuruz. Ama öyle bir şey gerçekleşmese bile arkadaşlığımız baki değil mi?
Bilmukabele.
Çok teşekkür ederim efendim. Şimdi müsaadenizle zarif rakibinizi bir tanıyalım. Hanımefendiciğim aynı şekilde lütfen gözlerinin içine bakarak.
Tabii. Merhabalar, ben Aslı. Koç Üniversitesi'nde Psikoloji ve İşletme bölümlerinde çift anadal öğrencisiyim. yirmi iki yaşındayım. Aslen Samsunluyum. dört yıldır İstanbul'da yaşıyorum.
Kolaylıklar dileriz. Aslında sonuçtan bağımsız eğleniyoruz. Başlayalım mı?
Lütfen.
Şöyle bir harf tablom var. Evet, A harfiyle başlıyor. E mantıklı. Biraz da tez canlı hemen zarını gönderir normalde. Hah, gönderdi. Aslı Hanım'ın isminin baş harfi. Buyursunlar lütfen.
Gönderiyorum.
Sizin uğrunuzla başladık. İlk satır biliyorsunuz alıştırma satırı gibidir efendim. Çok yüksek puanlar çıkmaz. Bakalım bu üç puanlık ne kadar zormuş. Diyor ki turizm sektöründe görev alan showman ya da showwoman, showgirl A.
Canlandırıcı. Hop.
Armatör.
Armatör değildi o. Çok benzer bir şeydi ama armatör gemi yapıyor. Hop.
Animatör.
Animatör olur, üç puan kazandırır. Güzel.
Dilimin ucundaydı.
Farkındayım efendim. O yüzden zaten bu ilk satır biraz böyle alışma satırıdır. Hadi bir de B harfine bakın bakalım. Bunun zarını ben döndürdüm. B harfinden de huzurlarınıza üç puanlık bir soru getirdim yine. İki kelimeden oluşuyor. Bence daha hızlı hareket edebileceğiniz bir soru bu. Hadi gelsin. Demiş ki bu değil. İstanbul'un büyüklük sıralamasında üçüncü olan adasının kısa adı B. Tek kelime. Aslında iki kelime olarak söyleniyor da kısaltması dedik ya o, o yüzden.
Büyük.
Büyük ada mı?
Büyük ada.
Büyük ada. Yok, adı üstünde o büyük ada. O birinci. Bu üçüncü.
Başka hangisi var?
Hangi adalar vardı? Büyük ada var. Heybeli var ama o B ile başlamıyor. Ondan sonra Sedef Adası var. O da B ile başlamıyor.
Dilimin ucunda aslında ama.
Dilinizin ucunda. Hmm. Sait Faik'in adası. Belki oradan hatırlarsınız. Bu B harfiyle başlayan çok yer vardır aslında dilimizde. Aslında neyle bir? Bu hani Burke'ler var ya, İngilizce'deki Burke. Bilmem ne Burke. Şurası Burke. Onun bizdeki benzeri. Mesela kemer B'lisi de vardır.
Burgaz.
Burgaz o. Burgazada.
Sonunda. <laughs>
üçe üç yaptı. Daha ikinci peteği gördük efendim. Şimdi C harfine geçiyoruz. Üçüncü petekte bakalım bizi neler bekliyor. Döndü dolaştı. Huzurlarınıza iki puanlık bir soru getirdi. Hemen okuyorum onu. Demiş ki iki ayrı hayati organın ortak adı C. Hop. İki tane organ. İkisinin de ortak adı. Bir tek renkleri değişik.
Ciğer.
Ciğerdir o. Akciğer, karaciğer. Beşe üç oldu. Devamı geliyor efendim. Ç harfinin peşindeyiz. Zarı bu sefer de Furkan Bey'e vereyim. Çok teşekkür ederim Furkan Bey.
Rica ederim.
Ç harfinden size dört puanlık bir soru okurum. Hemen geliyor. Diyor ki umarsız, naçar, Ç. Sonuna bir yoksunluk eki gelmiş. Nasıl kaldım? Naçar kaldım şu hayatta. Hiçbir, buyurun,
Umarsız naçar.
naçar. Oradaki na zaten olumsuzluk eki, Farsça kökenli. Çar bir şeyler hatırlatıyordur size. Ç harfindeyiz. Ç bir, Ç iki,
Umarsız naçar. Ben farklı bir şey söyleyecektim ama bence onunla alakası yok.
Ç ile başlıyor. Yor mu peki söyleyeceğiniz şey?
Sonu mu?
Hayır, başı. <laughs> Ç ile başlıyor mu?
Ben çi- çilekeş gibi bir şey söyleyecektim de.
Çilekeş.
Çilekeş.
Yok.
Yok değil. Değil değil.
Çilekeş olabilir. Bunun çıkar yolu yok. Yani bir şey bulamıyor.
Çıkmaz.
Çıkmaz mı? Evet, bir çıkmaza düşmüş. Oradan kendini kurtaracak bir şey bulamıyor. Bir Ç.
Çıkar yol.
Çıkar yol bulamıyor. Onu söyledim.
Aa.
Bir şey, bir şeysiz.
Çıkmaz yol.
Ne?
Çıkmaz yol.
Çıkmaz yol.
Çıkmaz, basmamışsınız ki. Çıkmaz yol.
Çıkmaz yol.
Çıkmaz yol değil. Şu dördü bir üçe indireyim ben.
Lütfen.
Tek kelime. Bir defa her şeyden önce. Sonunda da yoksunluk eki var. Yani ya sız ya siz diye bitiyor. Nesiz ya da nesiz bir şey bu. Bir çıkar yolum yok. Çıkar yolsuz.
Ee, çözümsüz diyecektim, çaresiz diyorum.
Nasıl bir dert? Çöz. Çaresiz olur, ne kadar uğraştırdı sizi. Ama yerleştirdik yerine altıya beş yaptı. Önderi de değiştirdi. İlk satırın bitmesi için daha üç tane sorumuz var. Döndürüyor. D harfinden gelecek ve üç puan getirecek beraberinde. Okuyalım bakalım nasıl bir soruymuş. Demiş ki yasa dışı sportif performans arttırıcı D. Şimdi D bir. Batı kökenli bir kelime. D iki.
O kadar dilimin ucunda ki.
Evet, evet.
Zannediyorum ki çıktığı dopamin
Ee, dopamin.
Peki, evet, değil mi?
miydi? Mutluluk hormonu. Öyle mi? Değil. Hani bunun testini yaparlar var mı yok mu diye.
Ya <laughs> bildiğim şey unuttum.
Sporcu şey yapmış. Ne yapmış?
Bildiğim şeyi unuttum cidden.
Öyle başlıyor.
Ee,
Öyle başlıyor. Güzel başladılar. Ama sonunu getiremediler.
evet, dilimin ucunda.
D bir. Hadi bir düşünün.
Yardım <laughs> da.
İngilizce kökenli demiştim. Sonu da öyle bitiyor. Çok İngilizce bitiyor sonu. D iki.
Hmm.
Ne yapmış? Sporcu.
Çıkmıyor.
Çıkmadı mı? O zaman yakacağım kırmızıyı. Ondan sonra şu üçü de bir ikiye indireceğim. Harf sayısını bir görün diye bu. Başını zaten buldunuz Furkan Beyciğim. Sonunda küçük bir telaş var. O da nasıl biter? Ring der gibi. Hop, doping kesinlikle doğru cevap.
Doping.
Bir puansa da bir puan. Durum yediye beş oldu efendim. İlk satırın bitmesi için iki tanecik soru kaldı. Bu sorular biraz yüksek puanlar verir. Bakarsınız ikinizi birden iki basamaklı puanlara yükseltiriz. Hadi bir dönsün bakalım zarları. E harfinden geliyor dört puanlık soru. Okuyalım onu. Demiş ki sünepe, pısırık, E.
Ee, eringen, eringeç, üşengeç.
Eringen, üşe, üşenen gibi. <clears throat> Dördü indirdim üçe.
Ne pepsi.
Çok değil yahu, dört harfli. Ay ne kadar da şey, esefle kınamak.
Esef.
<clears throat> Kişiye yönelik ya, çok pısırık bu çocuk. Demek ki bunu biraz baskı uygulamışlar. Bunu zamanında biraz
Ezik.
Ya.
ezmişler. Üç puan değerindedir. Beşi sekiz yapar. F harfi halen yüzümüze yüzümüze gülümsüyor. Aranızdan birini iki basamaklı puanlara yükseltecek efendim. O yüzden dönsün bakalım. F harfinden gelmiş iki puanlık soru. Ne yazık ki ikinizi birden <laughs> iki basamaklı puanlara yükseltmez o. Okuyalım nasıl sorulmuş. Sporda topun rakip oyuncuları yanıltacak biçimde eğri gitmesi. F. Nedir o?
Falso.
Falsodur onun ismi. iki puan.
sekize dokuz oldu. G harfi. Hala gözümüz sende. Döndürdük efendim zarını. G harfinden gelen soru dört puan değerindeymiş. Hemen okurum onu. Diyor ki sezonun skor şampiyonu olan futbolcu. G. İki kelime.
Gol kralı.
Olur. Olur ve dört puan birden kazandırır. Alıştınız galiba biraz ha?
Evet, çok eğlenceli.
Tamam tamam, yavaş yavaş hızlanalım o zaman. Buyurun, H harfinin zarı geldi. Geldiği gibi döndü. H harfinden gelen soru dört puan kazandırır bilene. Okuyalım onu. Demiş ki hayrını görmeyesin anlamında bir beddua, bir ilenme tabiri. H. Yani bir şey almışım ya da siz bana bir şey vermişsiniz. Sonra sizi biraz kızdırmışım. O şeyle ilgili olarak bana diyorsunuz ki haram olsun.
Haram olsun.
Olur mu? Olmasın. Ama dört puanı orada bırakmaz, on yedi yapar. Ha gayret, sizin şu sekizi de artık bir onun üzerine çıkartalım hocam. Vereyim şu muallak peteğin zarını size, çevir. Döndür. I mı İ mi öğrenelim. dört puan değerinde mi? Hemen okuyalım. Hiç beklemeye gerek yok. İ harfiyle başlıyor. Midesi bulanmak. İ. Hop.
İğrenmek.
İğrenmek kesinlikle kabul ederdim ama bu iki kelimeden oluşan bir cevap. Şimdi Furkan Bey diyecek ki
Bulanmak.
bulanmak orada var. İlkini buldunuz anladığım kadarıyla. İkincisi o mekmakla bitende bir problem var. Ben bir i diye sayı vereyim.
Hmm.
İ iki diyeyim. İlkini buldunuz. İkincisi ne olabilir acaba? Ne aklınıza geldi?
İçi, içi, içi bulanma,
İçi? İçi bulan, bulanmak orada var ya. Başka bir fiil gelmiyor mu aklınıza? İçi, ay içim şey oldu. Ne oldu?
içi kalkmak.
İçi kalkmak. dört puan değerinde. sekiz on ikiye yükselttiniz. Aradaki puan farkı da bir zarla halledilebilecek duruma geldi efendim. Önemli zarlar artık bunlar. Buyurun, K harfinden geliyor cevabımız ve beraberinde de üç puan birden getiriyor. Hadi okuyalım. Demiş ki düğün öncesindeki gelin eğlencesi K. Şimdi
Kına.
kına nesi?
Kına yapmak.
Kına yapmak mı? Kına nesi? K.
Kına günü.
Kına günü. Kına günü olur mu hiç Furkan Bey?
Kına gecesi.
Kına gecesi olur Allah aşkına.
Kına gece. Bir şey söyleyebilir miyim ben cidden?
<laughs> Buyurun.
Ee, çok farklı bir tepkiyle karşılaşacağım çünkü basit düşünmüyorum bence.
Sizinki gündüz mü oldu? Neymiş acaba? Ondan oluyor.
Basit düşünmediğim için.
Bak ben de şimdi bir hatıradan bahsedeceksiniz zannetmiştim. <laughs> Tamam, tam ortasına geldik efendim. Aradaki puan farkı sekizdir. Çok önemli değil. Çünkü iki tane zarla çözülebilir. Bu biri olabilir mesela. Dönsün.
L harfinden geliyor. üç puanlık bir soru getiriyor. Hadi okuyalım. Demiş ki tahsisli konut. L. Yani birine tahsis edilmiş olan konut. Personel konutu. Hop.
Lojman.
Onun ismi lojman. üç puan daha. Tam Furkan Bey'in de aklına gelmişti ki hızlı olan taraf sizdiniz aslanım.
Ya evet.
Buyurun bakalım M harfinde de o kadar hızlı olabilecek misiniz yani? O ivmelenmeyi yaratacak bir soru gelecek mi? dört puan değerinde. Hemen okuyorum. Diyor ki kat edilebilen en uzun mesafedir. M. Hop.
Menzil.
Yapmayın, yapmayın Furkan Bey. Aldı başını gidiyor. otuza koşuyor. Bunlar çok zor değil ya, yapıştırın. Güveninizi kaybettiniz siz. Derin bir nefes lütfen. Burundan alalım. Oh, ağızdan verelim. Bir de şunu döndürelim. Bak şimdi her şey değişecek. altı puan. Süper bir tedavi yapacağız şimdi. Gelsin. Diyor ki her durumda er veya geç bu anlamlarda soru kalıbında bir söz. Ne? Ben bu işi hallederim. Er ne yapar eder?
Ne yapar eder?
Daha kısa bir şey. Er veya geç buraya gelecek. Uğraşmaya gerek yok mesela. Her durumda eve dönmeyecek mi? O zaman konuşuruz. Hop.
Ne yapar eder? Ne yapar?
Ne yapar ederi biraz önce söylediler.
Aa.
Şu altıyı bir beşe indireyim. Heh. İkinci kelimenin dört harfi.
Nasıl olsa.
Nasıl olsa beş puan birden kazandırıyor.
Aa.
Ve Furkan Bey oldukça rahatlatıyor sizi efendim. Kaçırmayın, kaçırmayın bu şansı. Haydi o mudur, ö müdür belirsiz olan ikinci petekte de aynı coşkuyu gösterelim. Buyurun, kader de sizin yanınızda. Yine altı puanlık bir soru geldi. Hızlıca okuyorum onu. Diyor ki takıntılı düşünce ve dürtüler. O, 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 o. Batı kökenli.
Obsesif.
O, tamam o kişi. Kişi obsesif. O duruma ne diyoruz? Ekini bulursunuz yahu.
Takıntılı düşünce ve dürtüler.
Obsesif ona tutul ona tutulmuş olan kişiye obsesif denir.
Obsesif düşünmek. Tamam.
Bu duruma ne deniyor? Çıkmaz mı?
Çıkmadı.
Yapmayın ya. Üzüleceksiniz ama. O bir. Ek değişecek. Sondaki ek değişecek. Durumu anlatıyor. O iki. O üç dedim.
Maalesef, maalesef.
Yaktım kırmızıyı söndürdüm.
Obsesyon.
Bak. Obsesyon. otuz üç yaptılar. on yedideyiz, yirmiyi görmeliyiz. Ha gayret. P'yi yine size verdim. Haydi buyurun döndürün şunu bir.
Döndü dolaştı. Evet, üç puanlık soruda durdu. üç olsun sizin olsun efendim. Gelsin. Diyor ki tahriş olan ciltteki kızartıdır. P. Olsa olsa
P. Taş işte kızar.
tahriş olan ciltteki kızartı. Hiç böyle yiyen falan baktınız mı?
Ee,
Ailenize bir bebek falan girdi mi?
yani aşinayım biraz ama
Altını değiştirmişliğiniz yoktur ama.
pişik.
Onun ismi Pişik. üç puan değerinde. yirmi yaptı peteğinizi efendim. İkinci satırda bitirmek üzereyiz. R harfiyle birlikte daha doğrusu bitecek bu satırda. Dönsün. Geldi mi üç puan? Geldi. Hadi okuyalım onu. Nasıl sormuşuz? Demişiz ki iştahın ve devletin yönetim biçimidir R. Ayrı ayrı da sorabilirdik bunları. İştahın yönetim biçimi R. Devletin yönetim biçimi R. Aynı kelime.
Rejim.
İkisi de rejim anlamına geliyor. otuz üçte otuz altı oluyor. kırkı görmeyelim. İki katı olmasın. Ha gayret efendim. Artık o altılar beşler daha çok çıkacak karşınıza. Furkan Bey yanınızdayım. İşte beş puanlık bir soru. S harfiyle başlıyor. Nasıl soruluyor? Demiş ki dökülmeyi, düşmeyi niteleyen bir ikilemedir. S. Nasıl nasıl düşmek, nasıl nasıl dökülmek. S bir. Bizim takım nasıl nasıl dökülüyor. S iki.
Se- sepet.
Sepet sepet. Sepet sepet değil o.
Hayır hayır <laughs> aklıma gelmedi.
Dökülmek eylemini niteleyen bir ikileme. Göstereyim harf sayısını. Sepet sepet gibi ama sepet değil. Başından ya da sonundan küçük küçük.
Çok iyi olur.
İyi olur mu? Hı hı. Başından vereyim. Mesela nereden düşüp de dökülüyor? Mesela elmaları düşünelim. Sapından.
Oo, sap,
Sap sap dökülmek.
sap, sap.
Nasıl nasıl dökülmek?
Sapır sapır.
Sapan sapan.
Oo, önce basmanız lazım. Burası basmıştı.
Sapır sapır.
Cevabını verdi zaten. otuz dokuz yaptılar. Ne demiştik efendim? kırk olmadan o yirminin üzerine bir şeyler koyacağız demiştik. Buyurun, buyurun. İmkan verecek sorularım var. Ş harfinin zarı döndü bile. Ş harfinden beş puanlık bir soru geldi. Hadi okuyayım onu. Diyor ki ifşa tehdidi. Ş.
İfşa tehdidi.
İfşalarım seni diye tehdit etmek.
Şantaj.
Onun ismi şantaj. beş puan değerinde. otuzu görürsek tekrar sizi heveslendiririz. O otuzu görmek için de aslına bakarsanız bir soruya cevap vermek yeterli. Belki o soru bu sorudur. Evet, beş puan değerinde. Hadi okuyalım efendim. T harfinden geliyor. Özgün, tipik ve otantik süslerle bezeli gelin. T. Böyle gelinlere
Telli duvaklı.
denir ve beş puanı
<laughs> Emin olamadım.
sizin peteğinize doğru ilerletir. Zor, zor, zor hocam. Hadi bir döndürün bakalım.
Belki uğrunuz bulaşır. Güzel bir ihtimal var halen. Umut ışığı diyelim buna. Tutunalım hocam. Buyurun geliyor. Diyor ki işletme kaynaklarının verimli kullanımıyla talep maliyetlerini düşürme. Ü!
Bu arada işletme okuyan birisi var karşımda.
Ayrıca satışçısınız siz de yani.
<laughs>
Yıllarınızı verdiniz. Yalan mı?
Talep maliyetlerini düşürme.
Talep maliyetlerini düşürme. Ü bir.
Üretim.
Üretim mi? Üretim değil. Şu altıyı bir beşe indireyim. Yardımcı olacak size, merak etmeyin. Gördüğünüz üzere iki kelimeden oluşuyormuş. Birini yakalamış olabilirsiniz. İkincisi ne acaba? İsterseniz sondaki heceyi de açalım. Bakalım ne varmış sonunda.
Üretim.
Önce basmak lazım.
Üretim planlama.
Nedir efendim?
Üretim planlama.
İki tane tokat attılar ya. Onun manası olmaz olsundu. Öyle mi hocam?
Ee, estağfurullah.
Çok güzel gelmişti buraya kadar. Şu üretim planlamayı da yakalasak bambaşka bir yere de gidebilirdi ama galiba yetmeyecek artık. Yine de tadını çıkartalım. Buyurun dönüyor zarlar. V harfinden dört puanlık bir soru geliyor. Okuyalım onu. Demiş ki mecazen sevdalı, aşık, meftun ve
Virane.
virane mi? O hale gelmiş. <laughs> Olabilir. Gönlüm viraneye döndü. Yok, bu Muazzez Abacı'nın bir şarkısı. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz V sayılır. Sanki böyle yani inme gibi. Sanki böyle suyun dibine dalmış da oradan çıkarken vurgun.
Vurgun.
elli iki yaptılar ama geride Y ve Z kaldı. Hadi onları da halledelim. Y harfi için dönüyor zarımız ve huzurlarınıza dört puan getiriyor efendim. Hızlıca okurum sorusunu. Şöyle demişiz. Sivaslar için kullanılan bir lakap. Y.
Siz biliyor muydunuz? Yiğit o.
Ya.
<laughs> Yiğit o kesinlikle doğru hocam. Samsunlar için kullanılan bir lakap var mı?
Vallahi yok galiba.
Samsun'a dair şeyler varsa gönderin bize, soru yapalım. Olur mu?
Olur, olur.
Son sorudur, son cevaptır efendim. Buyurun. Z harfiyle başlayacak ve üç puan getirecek. Nasıl sorulmuş? Demiş ki kilo kaybı sağlayan sıcak içecek. Z, Z, Z.
<laughs> Zencefil.
Belli spesifik bir bitkiye gerek yok. Genel hepsinin adı. İçinde zencefil de olabilir, ıhlamur da olabilir, ne olursa olsun. Sıcak olsun ve de kilo kaybettirsin. İsmini oradan alıyor. İnternette de bolca satılıyor. Tabii ihtiyacınız yok sizin belli. <laughs> Pek oralara para kaptırmıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ne işe yarıyor bu sıcak içecek? Öyle düşünmek lazım. Üçü indireyim mi ikiye? İndirdim. Hı. Nasıl bitiyor? Mesela Mart ayı der gibi.
Zemheri, zemheri, zemheri soğukla alakalı.
Zemeri mi? <laughs> Kış o. Zemeri değil. Kilo kaybı. Buldu. Vallahi buldu. Z bir. Z iki.
Yok, çıkmadı.
Çıkmadı mı? Z üç dedim, yaktım kırmızıyı söndürdüm. Nedir o aslanım?
Zayıflama çayı.
Zayıflama çayı. Furkan Bey gün bugün değilmiş.
Var değil. Ama kaybetmeyi öğrendim. Çok iyi oldu.
Rica ederim. Onu zaten siz öncesinde biliyorsunuzdur, içinize sindirmişsinizdir. Olgun bir insan olarak geldiniz buraya, oturdunuz zaten. Tanışmaktan da çok mutlu olduk. Şöyle yapalım. Siz zaten yeni bir işin arifesindesiniz.
Evet, doğru.
Her şey yoluna girsin. Ondan sonra işten biraz sıkılmaya başlayın. Rutine dönüşsün her şey. Bir daha gelin, olur mu?
Tabii, nasıl isterseniz.
Çok mutlu edersiniz beni. Furkan Bey'e bir alkış rica ediyorum. Bugünün bir hatırası olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel günlerde okuyun. Çok çok teşekkür ediyorum. Ne dersiniz Aslı Hanım, acaba bu işin tamamını erdirebilir mi bu işi?
Aslı Hanım'a ben başarılar diliyorum. Umarım başarılı olur.
Çok teşekkür ederim. Tebrik ederim.
O zaman bir alkış da kendisine.
Çok teşekkür ederim.